İzmir mozaiğinin e, en önemli belki de
Sabah saatlerinde Bornova'da Belediye Başkanı Mustafa İdu ve C H P İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır'la birlikte Giritli mübadillerle kahvaltıda bir araya gelen Nalbantoğlu, seçim atmosferinin gerilmeye çalışıldığına dikkat çekti.
şu iki gündür Türkiye'de, dün gece İzmir'de olanları unutmamamız gerekiyor. Yani bugün yapmakta olduğumuz bu iş, bu dayanışmamızı yükselten, birlikteliğimizi yükselten şu güzel kahvaltı, şu güzel anlayışı büyütürsek, iki gün önce Erzurum'da, dün Buca'da olan işler inşallah hiçbir yerde olmayacak ve sevgili arkadaşımın, sevgili dostumun biraz önce ifade ettiği gibi on beş Mayıs sabahı gerçekten hem İzmir'de hem Türkiye'de güneş bir başka doğacak.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay ile birlikte İzmir'in Kınık ilçesinde muhtarlar ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle buluşan Rıfat Nalbantoğlu, Türkiye'nin işsizlik sorununa dikkat çekti.
Çözümü kendileri açısından çözümleri e, belediyelerde, yerel yönetimlerde arıyorlar. Çünkü ülkede üretime yönelik, istihdama yönelik hiçbir politika üretilmiyor. Çünkü bu politikasızlık insanları gerçekten çok büyük bir çaresizliğe itiyor. Bu çaresizlikte de ulaşabildikleri, çözüm buldukları, yani mesela İzmir'deyseniz İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çok doğal olarak bir çare olarak, bir umut olarak görüyorlar. Ama sabahki toplantıda da Bergama'da da sevgili başkanım ifade ettiler. Yani hepsi hepsi otuz bin kişilik bir kadroyu istihdam ediyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. Türkiye'deki ve İzmir'deki işsizlik bu oranlarla kıyaslanabilecek düzeyde değil. Ama sadece gerçekten altı gün kaldı. Bu konuları çözüm üretebilecek, bu konulara çözüm olabilecek bir yönetimin, bir anlayışın iktidara gelmesine sadece altı gün kaldı.
Büyük seçime günler kaldığını hatırlatan ve yaşanan kriz ortamından kurtulma reçetesinin Millet İttifakı'nın dolayısıyla da halkın elinde olduğunu vurgulayan Nalbantoğlu, son viraja girdik. Bu ülke ve bu ülkenin insanı bir kazaya daha kurban edilmeyecek kadar değerli. Kurtuluş reçetesi elimizde, dedi.
Bugün de çok güzel bir gün. Hiç